Yine mi? Bu gecede görmeden düşecek göz kapaklarım. Değmeden gözlerim gözlerine, kavuşmadan avuçlarım ellerine. Düşmeden başım omuzlarına, karışmadan nefesim nefesine. Saçlarım esmeden yüzüne sere serpe. Yine derin bir ah çekerek sana özlemle, sana hasretle kavuşacak gibi sabaha zaman. Yine sensizliğe şafak açacak, yine sensizliğe doğacak buz gibi güneş. Sensiz bir sokak, sensiz bir bulvar, sensiz bir şehir. Her adımında ayak izlerin olan sensiz bir dünya. Yaşanacak gibi değil inan. Yaşanacak gibi değil bu mekanlar. Bu sensiz alem. Her taşı, her çakılı, zerre zerre her toprağı, kuru çalısı, dikeni, ağacı, dalı. Terine susuz, soluğuna hasret, yaşanacak gibi değil tüm sensizlikler. Yerinde sayacak hasret, her adımında ayak izlerin olan ve yürek yarası ki ne yokluğu mümkün, ne varlığı belli. Hiç mi huzur vermek bilmez? Hiç mi? Hiç mi geçer gibi olmaz? Acılarda durmuş gibi zaman. Ah be gönül, o girdapta ne işin var? Vurgun yersin her dem, yeniden. Bir feryat, bin figan yükselir senden. Kurtul, kurtul artık müptelası olduğun elemden. Bir yaprak sararır her akşam sende. Bir hazan yaşanır her gece yeniden. Üşür eller, titrer dudaklar, zerre zerre bedende donar kan. Kirpiklerde zor tutunan iki damla yaş. Bir ağırlık çöker göz kapaklarına. Yalnız seni görmeye hasret, yalnız seni özleyen gözler. Bu gecede, her gecede görmeden kapanır gider.